Karım gibi seviyordum. Bu düşünceyle genç kadını öldürdü. Ardından da kendi canına kıydı. Olay İzmir'in Karabağlar ilçesinde yaşandı. 27 yaşındaki Aynur Özilban kız kardeşi ve 9 yaşındaki oğluyla yaşıyordu. Bir gün önce evlerine Ankara'dan akrabaları olan Erhan Karadiken gelmişti. Evde silah sesleri duyuldu. Polisler geldiğinde cesetlerle karşılaştı. Aynur Özilban ve Erhan Karadiken başlarından vurulmuştu.
Evet abi,
Yapılan incelemede gerçek ortaya çıktı. Genç adam elindeki tabancayla önce Özilban'ı başından vurmuş, ardından da kendi canına kıymıştı. Cesedin yanında bulunan notsa her şeyi açıklıyordu. Genç adam "Ben onu karım gibi seviyordum. Ancak başka erkeklerle mesajlaşıyordu" yazmıştı.